Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba pazarına geldik. Bakalım arabaları inceleyeceğiz. Arkadaşlar Renault Clio 1.4 195.000 kilometrede, fiyatı 350 TL. Klimalı bir iş. Tertemiz bir araç. Şöyle bir arabamız var arkadaşlar. Dacia, azıcık bir kusur var sadece. Makyaj kusuru. Aman. Ha?
İşin içine
Ha. Arkadaşlar şöyle Volkswagen Transporter 2015 model. Fiyatı 950.000 TL'ymiş. Zaten burada bilgilerin hepsi yazıyor. Bayağı temiz. Bir tane Dacia Duster'ımız var arkadaşlar. Şöyle abi bilgilerini yazmış ama zaten durdurursunuz videoda. Devam edersiniz. Şöyle bir tane Renault'umuz var arkadaşlar. Senin mi abi Renault? Renault 12 1973 model, vize var, LPG var, takas olur diyor.
Arkadaşlar şöyle motorlar da var. Motorları da çekeyim. TVS, Aurora, temiz kullanılmış. Honda Dio var. 105.000 kilometrede. Yok, 105.000 TL'ymiş. Sepeti var. R25 2016. 65.000 kilometrede. Beyto bu sana yaramaz mı? Opel Astra arkadaşlar. Enjoy 2010 model. 745.000 TL'ymiş. Duster Duster diyordun al. Kilometre kaç?
Kilometre yazmıyor. Sen bakıyorsun usta. Kilometre kaç abi?
Kilometre kaçtı hocam?
Baba, kilometre kaç Duster'ın?
Abi kilometre kaçtı? 330 bin kilometre.
336. %90 üstünde ekspertiz raporu yaptırdım araca. Yani motorunda yağ yakma, duman atma, yani en ufak bir şey yok. Bütün bakımlar da yapılmış. Başaran Otomotiv'de.
Tamam abi. Ulaşmak isteyenlerse buradan ulaşabilirler.
Telefon numarası var orada benim aşağıda. Oradan diye ulaşamazlar.
Ya oradan numarası.
Buradaki numara Numara çıkmamıştır ama.
Ben çektim onu. Alttan çektim.
Evet, çeksen anca oradan ulaşabilirler.
Kilometresi 330 bin.
36 binde. %93 motoru var. Yağ yakma, duman atma yok. Bütün ağır bakımlar hepsi yeni yapılmış.
Evet.
Yani gayet temiz bir araç. Tek değişen var. 1,5 parçada boyalı.
İlanda var mı abi bu?
İlanda yeni koydum ilana. Hasar kaydı da yok.
Hasar kaydı da yok.
Abi o alet ne oluyor?
Ne?
O alet ne oluyor?
Kamera.
Tamam.
Araç var mı sizin?
Ha yok.
Ha tamam.
Sen nasıl araç? Yok, partnere girmiyor. Taksi. Taksi turu. Ticariye girmiyor.
Selim abi.
Araçlar yok.
Arkadaşlar 745 TL.
75 binde bu. Hasar kaydı falan yok. İki parça boya var bu araçta.
İki parça boya. 485.000 TL'ymiş arkadaşlar bu da. Volkswagen Polo.
Bu da tek değişen var. Üç parça yanlarda boya var. Sol ön çamur değişik. Bütün ağır bakımları yeni. Memur bir arkadaşımıza ait. Uzun zamandır o kullanıyor.
Evet. Seninki Golf müydü? Arkadaşlar Hyundai Getz var bir tane. GLS 2004 model. Bilgileri şu şekilde mevcut. Telefon numarasını da yazmış. Abimiz şöyle. Tertemiz motorla yürüyen yazmış.
He? Şeyde de o, Market Plus'ta da olur gülüm ya. Benim eşim koyuyor da. Sahibinde olmayabilir, Market Plus'ta olur. Ya ben genellikle koymuyorum da. Metin bunu bir sahibine koyduk ya Duster'ı. Aynen.
Yok yok sağ olsun. Görüşürüz. Opel Vectra 2005 model. 410.000 TL. Ama kilometre yüksek değil mi? Yalnız. Aslında kilometre iyi arkadaşlar. Şöyle bir Ford'umuz var. Fiesta. Tertemiz. Yağ gibi. Bilgileri şu şekilde. 225.000 TL arkadaşlar. İçi bayağı temiz. Lada Samara var. 88.000 TL arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Opel Astra.
Bu araç senin mi abi?
Benim.
Renault Kangoo. Husisi.
Evet.
Benzin LPG 295 290 bin kilometrede 180 bin TL.
Motor yeni yapıldı.
Motor yeni. Bayağı temiz ama abi ya.
Ya ufak tefek kazası var yani.
Kilometreye göre. Kilometreye göre iyi bakmışsın.
Bak buradan yapmışlar.
Evet.
Buradan yapmışlar. Bu yandan var. Ama ufak tefek kazası var yani.
Evet. Ama fiyatı da ona göre iyi. Uygun yani.
Onun için öyle yazdım ben de ya.
Evet. Hayırlısıyla inşallah satılır abi. Şöyle ben çekeyim de.
Yani
Hayırlısıyla olur inşallah abi. Arkadaşlar bir tane Fiat Tiplo'muz var. 1993 model. LPG benzin, LPG benzin, bakımlı, masrafsız, 4 cam otomatik. Renault Bullet 1992 model. Masrafsız 79 binde. Fiyatı da. Abi hayırlı işler. İzin var mı abi? Sıkıntı yok. Bir tane Toros var arkadaşlar. 97 model. LPG benzin, feni yeni. 220 bin fiyatı var arkadaşlar. Tertemiz bir araba.
Haydi abi çaycı geldi.
Bir tane Volkswagen var arkadaşlar. Satılık 99 model Polo benzin.